Ne?
5 kişi oraya indi lan.
Hello Kitty.
Ha. Nasıl şu an nasıl kasıyor biliyor musun?
Nasıl M16 vermeyecek?
Berk var mı silah?
Uzi var ya.
8x var.
SKS var. Aa fişek. Jerry. Hello Kitty nerede?
<laughs> Oğlum ne alakası? Rush Alpha var.
Yelek yok ya.
Adamın şey var, buz var.
Şurada da var da.
Jerry dürbünü mü atacaksın yoksa silah mı atayım sana?
SKS'yi versin bana. Neredesin? Geliyor.
İyi. Gel.
Aha buranın çatısına çıktım ama.
Buzla çıkılıyor ya.
Yeri tam senlik yer.
Neredesin Jerry? Uzi'nin mermisini at. Ah.
Uzun mu lan o?
Abi adam şurada. Gördünüz onu, sabit duruyor.
Göremiyorum.
Ah be.
Sağa geçiyorum. Gel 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 gel.
Arkası bir
Konteynerden oynarız.
Arkası da arama. Jerry. Oyalanırsak gelir arkası.
Nerede oğlum bu? Buzdan mı?
Yelek yok ya. Bu ne bu? Buz yapmışlar.
Kask yok bende. Fark ettim onu ya.
Benim kaskım var, yeleğim yok.
İkisi.
ses var.
Yeleğine sıkma. Botsa eğer.
Bu nerede oğlum? Bu
Bot abi.
Ya mükemmel bir silah getirmişsin. 7.62'ler kimse mi öyle?
Size bir şey diyeyim mi? Biz ben şu üçlü evleri bir alsak mı ya? Orada adam.
Buzlayarak değil mi?
Hı.
Mantıklı.
Abi şurada adam.
Tamam tamam. Oradan oynayamayız ki gözükmüyorlar. Şu üçlü evlerden emin olalım. Adam mahvetmişler.
Ha, üçlü evler boş gibi. Sanki buradan çıkan herifler onlarla çatışıyordu ha. Ne diyorum?
Mümkün.
Aa, bir tık öne gelebiliriz ama. Fişek at.
Allah molotof geliyor lan.
O ne lan? Lan.
Abi buzun arkasında.
Gördüm.
Kim yok?
Biraz yedi. Biraz yedi.
Baygın.
Çok şey. Bir tane evin kapısına var Sef.
Abi görünmüyorum onu, gördüm.
Gördün onu, gördün onu.
Aynen. Berko.
Koşuyor. Adamsın.
Buz yaptı.
Bir daha yapacaklar. Kalabalık bunlar.
Geliyor sağdan.
Biden.
Bomba geldi.
Sakın düşmeyin, mahvedeceğim şimdi onları.
Abi kaldırıyor bak şu buzun arkasında.
Kaldıramaz.
Aldım onu da.
Baydım baydım.
Aferin, aferin, aferin.
Aynen buldum ben.
Bitti mi hepsi?
Hayır.
Baydım ben.
Bir kaldı galiba.
Solda abi, solda.
Sol.
Aynen.
Gördüm gördüm gördüm. Alacağım onu.
Abi beni nasıl baydı ya?
Göstermiyor şu an.
Beni nasıl baydı ya?
Geriye alıyor musunuz?
Alıyorum.
Vallahi vurmayı
Diğer sağ tarafımızda. Sağ tarafta abi.
Kiti var mı?
Camda bize bakıyor.
Gördüm gördüm. Sefa kit var mı?
Abi kit hiçbir şeyim yok.
Tamam.
Hiçbir şey. Enerji iş yok.
Tamam tamam.
Arkaya doğru gitti o.
Ben
Sarı konteyner. Jerry oynuyor mu?
kendi başıma aldım.
Canım yok ki bir mermi yesem öleceğim.
O zaman
Toplayayım.
Kit var bende, nasıl geleceğim?
Tamam tamam kit şey dönüyorum sana.
sola mı geçti o Jerry? İçeride.
İçeride aynı. Şurada mesela.
Bakıyor.
Tamam ben canım doldurayım. Siz oynayın oynayın. Oynayın.
Orada düşme.
Yanıyor. <laughs> Yanınca tutuştu ya.
Abi ses var. Bot geldi arkadan önce.
Aa, bunlar fişek var.
Önümde. Şurada abi. Bir tane de sağdan geldi. Bir tane de burada var.
Jerry iki tane birbirini vuruyor Jerry. İki kişi birbirini vuruyor. Çabuk ol.
Nereye gitti oğlum bunlar? Yere mi attılar?
Aynen.
Hiçbir şeyim yok ha.
Biz onunla kurtulabiliyor muyuz? Ha, köprü boştu. Hadi basın diyecekler. Oysa ki köprünün ucunda bir Guay olacak.
Basarken bas.
Gerçi M200 olmayacak ama olsun.
Beyler kiti olan var mı?
M4. Aa, geliyor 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 geliyor.
Kasıyor kasıyor.
Okey okey gösterme.
Gel.
Geldi.
Canları az.
Hayırdır lan?
Çok iyisiniz be. Duvar yap, duvar yap.
Guaye'nin M249'u yoksa
Aha VIP'ler. Korumalısı var. Beyler.
Abi iki tane headshot dedi. Mini atıyorum.
Kiti olan var mı? Kiti olan var mı?
Kitim var.
Allah'ım bir tane var Jerry.
Jerry arkamda mısın?
Hiç. Hiç yok. Berk.
Tim abi bende de var.
Tamam geleceğim. Bekle.
Enerji falan da yok.
Eve gel eve.
Bizim Toros nerede? Bora. Arabaya oynasana sen. Arabayı çeksene buraya.
Boğaz Boğaz ne Toros'u?
Oo sağa geçmiş. Sağda başkası mı var?
Jerry arabayı sis.
Abi
Arkasında abim. İki taneydi. Bak şuradaki de şey yapıyor.
Jerry aracı aldım.
Headshot yedi bir tane. Bora nerede? Geldim abi.
Buz yap.
Şimdi Bora gel bakayım sen benimle. Bora gel bakayım. Kitin var mı kitin?
Bir tane yedi. Sef. Oynuyor mu?
Sefa oynayın siz.
abi silindiri oynuyorum.
Tamam.
Oraya mı bak? Dur.
Orada da var. Dikkat et.
Sağdakine geçti.
Aynen.
Cire o silindiri alırsınız bak şurada.
Aynen abi alırsın.
Bunlar yaklaşmaya çalışıyorum. Ne büyük cesaret.
Aynen Jerry.
Onun mu yeri?
Sol baygın.
Abi şu kaldı.
İki tane yedi. Oynuyorum ben, o benim ya. Bora arabaya alıyor.
Tamam Jerry.
Alın size kırmızı Toros ya.
Oğlum adamın kaskını sıkmadan nasıl düşürdünüz lan?
Peki Guayen sen ne dedin? Yok Guayen'in M249.
Sağ ol M200'e adam var.
O benim kitim yok.
Gördüm abi yedi bir tane. Abi.
Çok sağlam ya. Bora.
Headshot yedi.
Duvara gösterme.
Düşmeyin.
Bora gösterme.
Tamam Jerry sargı dönüyorum ben.
Hiçbir şeyim kalmadı. Sargım margım her şeyim bitti.
Abi var bende ya. Nasıl atacağım size?
Bekle. Ulan Berko beyazlıya mı vurdun sen? Ben de yedirdim ona ya.
Abi Vurdum ona ya, iki tane gitti. Ben şu an göremiyorum herifleri ya.
Aynen.
Mark.
Biz Berko sağdan mı gitsek?
Sağdan mı göremeyiz oğlum? Duvar var da.
Headshot yedi de çok. Bora sesin var mı?
Yok yere.
Yerim ben atamam.
Hiç olur mu?
Abi yakınım ben bunlara.
Bana fokuslar.
Bir dakika.
Ha Sefa sen çözersin.
Buradan gözüküyorsa diyeceğim.
Yedi mi abi?
Hangar abi duvarı var hangarın.
Sefa tam dolan tam arkalarına git. Yani ne demek biliyor musun?
Çekme abi bu.
Durduklarının tam arkasına geç, oradan alırsın.
Ama bana vuruyor bu ya.
Büyük hangar. Tamam tamam halledeceğim. Anladım.
Ha büyük hangarla şeyin arasındalar. Sefa bir aşağı geldi. Yer değişiyorlar. Birisi sağa doğru geçti, dikkat et. Berko aracı hazır tutun.
Biri baygın.
Abi,
Çok iyi. Onu kurtarmaya gelecek. Bekleyin. Kurtarırsa alırım.
Bora bana bir şeyler vermen lazım.
Kit. Bir tane kitim var, onu da sana.
abi yan yana durmayın, yan yana durmayın.
Lan versene ki bana.
Yere attım.
Hiçbir şeyim yok.
Son şeyimi sana aldım.
Berko buzula ve yanaş. Berko kaç metredesin Berko?
Abi buzuyorum. Tamam siz gidin ya.
Hepsi öldü.
İşte bu kadar.
Yalnız var ya şu M249'u kullanıyorum ya.
Neler kullanmak?
Of.
Şunda birinde kurmalı vardı sanki.
Ne?
Yok yok kar yoktu bunda.
Goay sen şey mi dedin ya? Goay'ın M249 yok iş yapmaz falan.
Sal MK'yı. MK'yı at oraya. MK nerede?
Bir şu ikili uçak düşürür ya.
O ikili yanlış ellerde ya.
Kit var abi bunda, komp var, dikey var.
Görüyoruz. 6 attım, 2 attım.
Şimdi bana ne lazım biliyor musun? Bomba lazım.
Gel Jerry.
Ha bomba var şunda. Geri gel.
He biz bunların lootlarına bakmadık.
Şunda abi. İşaretliyorum.
Geliyorum geliyorum.
I got supplies.
O araç.
Diğerine baktınız mı? Diğerine baktınız mı? Evet. Evet.
Altta altta iki kişi açıkta beyler hop.
Nerede lan? İşaret.
Enemies ahead.
Geldim geri.
3 oldular.
Çıkıyoruz mu?
Enemies ahead.
Birini bayıyorum.
Abi. Tamam bak. Bir tanesi headshot dedi. Lan yanıyor herif. Heh.
Oynayın. İleri oynayın.
Marked a location.
Durmadan. Rush rush rush.
Abi bir tanesi çek.
Sağdakine dikkat edin. Nasıl sıka sıka yürümeyeceksin ki?
O ne lan?
Canı az onun. Bas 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 git dönecek o.
Biliyorum.
Nerede olduğunu işaretle bana.
Solda ağaçların birinde şurada. Yeri sağda vardı biri, ona dikkat et.
Bir mi kaldı? Ya oyundan attı.
Tamam, rush derken oyuna atılman yok mu Berko?
Sefa nerede?
Ne diyecek?
Soldakini mi aldın? Ağaçtakini mi aldın?
Aynen.
Tamam, ağaçtaki şurada da. Sağda biri vardı ya.
Sağda mıymış lan o?
Nerede o? Nerede?
Çok pis tarayasım var.
<laughs>
Jericho bırakmıyor ki tarayalım adamı.
Aman.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Aynen.
Sıkma lan.
Ne yapıyorsun Bora içerli ya?
Ama adam aracı sıkıyordu. Uyarı yaptım ki. <laughs>
Helal uyarı.
Sen şimdi uyarıyı yaptım, ben de cezayı keseyim. Nerede?
Abi görüyor musun?
Nerede oğlum? Ben görmedim.
Şurada. Yedi bir tane.
Eve geçti.
Burada loot var.
Eve geçti. Dikkat edin.
Kask var ama biraz.
O adam nerede?
Evde oğlum şeyin arkasından ben göremedim. Kamuflaj var. Ağaçla iç içe girmiş adam.
Bana deniyor.
Soldan gösteriyor bak. O buzun solunda.
Ey, yavaş.
Başka biri vuruyor sana Sefa sanki.
Yavaş. Şampiyon.
Diyor bu.
Nerede göremiyorum. Yer çatıdaki mi aldın?
Üstüme aldı.
Aynen. Burada bir tane Punisher var lan.
Aynen bak.
Alan dışılar. Alan dışılar.
Abi bir tık yaklaşsak mı? Baskı dalgası.
Aynen. Aynen. Baskı dalgası araç.
O sıkanı bir görsem var ya.
Araçla mı? Tamam. Of kebap.
Alan dışılar.
Evde adam var. Önümüzdeki ev.
Bunda.
Tamam.
Aynen.
Goy kal orada kal koruyum.
Yanıyor.
Çıkıyor.
Yanıyor yanıyor. Gitti o gitti. Gitti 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 gitti. İmkansız.
Yok abi değil lan.
Lan oğlum.
Aldım abi.
Abi ölmüyordu. Hayır hayır ölmedi. Bayılmıyordu.
Ölmüyor.
Bitiyordu yanma.
Mol geldi lan bana. Nasıl bitmiyor oğlum ya? Tam o köşeye attım ben molotofu. Nasıl bitmiyor?
Abi baktım yangın sönmek üzereydi. Hatta söndü bile. Allah molotof attı. Berko. Aa.
Atsana.
Duvarda mı lan bunlar? Yok sağda şey var. Çıkarsana beni şu yukarıya.
Bora çıkar.
Niye bu atmıyor bu?
Abi bay. Bravo.
Şu bir içimdeki şeyi bir çıkartayım. Bir dakika.
M200'le mi tarıyorsun lan?
Aynen Jirko.
Ulan içimde kaldı o silah.
Biraz kapı falan kırayım.